Kuşlar Köyü'nde Ali adlı bir genç yaşardı. Ali futbolda yetenekliydi. Hep bir hayali vardı ki futbol takımda köyüne bir tane kupa kazandırmak.
Ali'nin
Maçını bakmaya geldi. Baktı ki Ali'nin yetenek, e, futbolda yeteneği çok var. Benim adım Syeda ve size Syeda Stories içine hoş geldiniz diyorum. Bugün ben size Syeda Stories içine bir ders çıkaran hikaye anlatacağım. O hikaye anlattıktan sonra size bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını siz yorumlara vereceksiniz. Hadi başlayalım. Bu hikayenin adı Kazanmamayı Öğrenmek. Bir varmış, bir yokmuş. Kuşlar Köyü'nde Ali adlı bir genç yaşardı. Ali futbolda yetenekliydi. Hep bir hayali vardı ki futbol takımda köyüne bir tane kupa kazandırmak. Hep de kupa ve maçlara bakardı. Ve herkesi çağırıp maç yapardı. Muhtar bir gün Ali'nin maçını bakmaya geldi. Baktı ki Ali'nin yetenek, e, futbolda yeteneği çok varmış. O için Ali'yi kaptanı yaptı. Ali'yi futbol takımının kat-, kaptanı yaptı. Ali ise bundan çok mutlu oldu. Ve muhtara dedi ki, size söz veriyorum ki size bir gün ben bu köy için kupa kazandıracağım. Muhtar da ona gurur vermiş. Ali artık her gün çocukları çağırıp maç yapardı. Artık ise bir tane futbol takımı bile hazırlamıştı. Ve o futbol takımdaki her çocuk Ali'yi çok iyice dinlerdi. Ali de, Ali de çok güzel hareketler vardı. O her gün dışarıya gidip bazen hareketleri öğrenmeye de çalışırdı. Hiç durmazdı. Bir gün Ali muhtara gidip der ki, Muhtar amcam, size bir şey demek istiyorum. Muhtar amca ise hemen efendim dedi. Ali dedi ki, muhtar amcam, ben size, e, ben size bir tane kupa kazandırmak istiyorum. Eğer sizin izin varsa ben e, diğer köye gidip onları turnuva için çağırayım. Ve bizim takımı ile onların takımıyla e, turnuva yapalım. Ve maçı kazananlar ve maçı kazanan e, kupa kazanacak ve o kupayı ise ben size vereceğim. Muhtar amca ise tamam dedim. Ali ise mutlu mutluluk ile diğer köye gitti. Diğer köye dedi ki diğer köyün e, diğer köyün e, diğer köyün çocuklarına dedi ki futbol turnuvası olacak. Herkes gelsin. Herkes de onu dinledi.
Maç, maç olunca, e, maç başlamadan önce Ali sahanın tam ortasına durup e, maçı düşünüyordu. Düşünüyordu ki kazanabilir miyim, yapamaz mıyım, arkadaşlarım nasıl olacak, onlar nasıl oynayacak. Çok heyecanlıydım. Birden çok kişi onun yanına geldi. Dediler ki maç başlamak e, sırada. O bunu dinleyen Ali çok heyecanlandı ve herkesi yerine koydu. Defans yapanları defansa ve bazı kişiler ise ayrı ayrı yere geldiler. Yerlerini değiştirdiler. Sonra oyun başladı. Ali birinci gol, ikinci gol ama sonra birden ne oldu ki Ali birden e, Ali birden maçı kaybetmeye başladı. Maçı kaybetmeyi görünce Ali çok sinirlendi. En sonunda maçı kaybetti. Ali artık o sahanın tam ortasına durup diğer diğer köyündeki çocuklara bakıyordu. Onlar mutluyla şarkı söylüyorlardı. Ali ise o şarkıyı dinleyince gözle, gözlerinde gözyaşları tutmaya başladı. Babası geldi ve ona sarıldı. Dedi ki, Ali oğlum sen e, buna bakma ki kazandın mı kazanamadın mı? Sen buna bak ki e, kazanmadan sonra ne yaptın? Ali bunu dinleyince biraz düşünmeye başladı. Ve babasını hiç anlamadan eve gitti. Evde yatağına yattı ki uyuyayım. Uyumak istedi ama hiç uyuyamadı. Yatağında sadece yukarıya baktı. Hep düşünüyordu ki maç, babanın sözleri, o şarkı hep o aklına geliyordu. Hayalinde bile o gelmeye başlamıştı. Ali artık Ali artık çok korkmaya başladı. Sinir ile kalk, ayağa kalktı. Sonra kendi babasının sözlerini iyice anlamaya çalıştı. İyice anlayınca hemen bir tane not defteri aldı ve diğer ne olduğunu yazdı. O diğer kişi, diğer köyündeki çocukların resmi, bizim defansımızın, bizim e, forvetlerimizin resmi, herkesi çizdi. Ve bir tane plan hazırlamaya başladı. Plan yaptı, çok iyi hareketler bile bulmaya başladı. Artık ise çok güzel bir tane planı bulmuştu. Ali ise mutlu mutlu oldu ve babasına sarılıp hemen muhtarı, muhtara gitti. Muhtarın kapısını çaldı, muh, muhtar dışarı çıktı. Muht Ali dedi ki, muhtar amca size bir şey diyebilir miyim? Muhtar amca da tamam dedi. Ali dedi ki, ben bir daha bu turnuvayı e, yapmak istiyorum. Muhtar dedi ki, ama sen yapamadın ki. Ali coşkuyla der ki, muhtar amca ama bu sefer ben gece uyumadım hiç, bir tane plan hazırladım. O plan ise bizim e, bütün dünyanın köy, köylerinden kazandırabilir. Bunu dinleyen muhtar amca biraz e, Biraz düşündü. Ama sonra tamam dedim. Ve dedi ki sen e, bu sefer sen bu sefer git ve o köydeki çocuklara de. Ali ise tamam der ve hemen o köye gider. O köye gidince herkes ona bakıp e, fısıldamaya başlar. Ali bir daha e, futbol takımının yanına gider. Ve söyler ki bir daha bu maçı yapacağız. Futbol takımı onu görür görmez gülmeye başladı. Derler ki sen ne yapacaksın ki? Bir, bir, bir iki gol attın sonra zaten biz, biz kazandık. Ali bunu dinleyince üzüldü ama hiçbir şey demedi. Muhtarım e, sonra onlar dedi ki hayır biz gelmeyeceğiz. Çünkü biz e, kazanamayanlarla oynamayız. Ali bunu duyunca az üzülüp ev, bir daha köyüne gelir. Köyü gelirken muhtar amca onu görür. Onun üzül onun üzüldüğünü görünce anlar ve hemen o köye gider. Ve der ki art, e, futbol takımına der ki siz gelin, yok korkuyor musunuz bizden? Bunu dinleyen futbol takımı biraz sustu. Çünkü muhtarın, muhtar Ali'nin de duyduğu coşkuyla, hissettiği coşkuyla anlamıştı ki Ali'de bu sefer çok güzel bir plan var. O için oradaki insanları çağırdı. E, oradaki futbol takımını çağırdı. Futbol takımı ise gülerek e, tamam dedim. Ali ise artık çok güzel bir Ali ise çok güzel bir plan yapmaya başladı. Muhtar amca onun yanına geldi ve dedi ki artık diğer köydeki çocuklar eve dedi oynamak için. Bunu dinleyen Ali ise çok mutlu oldu. Hemen e, futbol takımını bir daha kurdu. Ve bir daha o plana göre herkesi yerine koydu. Çok kişinin yerleri değiştirmişti. Ali artık çok mutlu görünüyordu. Ve herkese e, kendi planını anlattı. Bunu dinleyen her, köyündeki herkes çok mutlu oldu ve Ali'yi alkışladı. Babası da ona çok gurur duydu. Ali ise artık e, Ali ise artık daha çok çalışmaya başlamıştı. Maç günüydü. Herkes yerinde duruyordu. Herkes heyecanlıydı. Herkesin e, aklında sorular vardı. Ve bu soruları zaten Ali cevaplayacaktı. Ali ise maça, maçın ortasına geldi. Bir daha düşünmeye başladı. İnsan bazı takımı geldi ve bir daha dedi ki gel bakalım Ali, maç başlamak üzere. Bunu dinleyen Ali bir daha herkesi yerine koydu. Maç baş e, muhtarla bir daha muhtarla zaman seçtiler. Zaman seçilince bir tane muhtar e, ba, oyun başlasın dedi. Herkes koştu oyuna. Ama e, onlar oyunu bak görer görmez diğer köydeki çocuklar e, topu görür görmez Ali topu aldı ve koştu gola.
Ve golü attı. Bunu gören herkes çok şaşırır. Ali mutluluk ile şarkı söylemeye başlar. İkinci sıra oldu. Ali bir daha topu aldı ve gola doğru yürüdü. Ama bu sefer onların defans, defansta çok kişi vardı. Bunu gören Ali biraz korktu. Ama arkasına bakınca kendinin takımının onun arkasına geldiğini görünce çok mutlu oldu. Ve Ali ise Ali ise bir arkadaşına pas attı. O arkadaşı diğer arkadaşına öyle golün yanına götürdüler. Son son defa Ali'ye pas attılar ve Ali ise gol attı. Bunu gören herkes mutlu oldu. Böylece bütün bütün maç böylece bütün maçlar bitti. Artık sonuç söylenecekti. Artık ise muhtar e, çok mutlu olmuştu ve dedi ki bu bu oyunu kazanan Ali'nin Ali'nin takımı Kuşlar e, Köyü. Bunu dinleyen herkes mutluluk ile şarkı söylemeye başladı. Diğer çocuk, diğer köydeki çocuklar üzülüp öyle bakıyordu. Ali onların üzül, üzüldüğünü görünce onların yanına gider ve babasının söylediği sözü tekrarlar. Onu duyunca diğer köydeki arkadaşlar da, diğer köydeki çocuklar da ona sarılıp alkışlar. Ve böylece bu hikaye biter. Evet arkadaşlar, eğer siz bu hikayeyi beğendiyseniz benim kanalıma abone olun ve beğeni atın. Ki böyle daha hikaye dinleyebilirsiniz. Ve sizde on saniye var. Bu hikayeden ne ders çıkardığını söylemek için. Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu hikayeden ders çıkardınız ki eğer siz maçı kazanmak, bir şey kazanmak ya da kaybetmek, bu önemli değildir. Ama kaybettikten sonra ne yaptığınız hareketiniz, kazandıktan sonra ne yaptığınız hareketiniz daha önemlidir. Evet arkadaşlar, siz şimdi hemen aşağıya gidip beğeni ve abone olun ki böyle daha hikaye dinleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz.